Karavanla Antalya'dan yola çıkarak önce Türkiye'yi sonra dünyayı gezme hayali peşindeyiz. Turumuzu kendi yaptığımız el yapımı deri ürünler ile finanse etmeyi planlıyoruz. Tüm ürünlerimiz tamamı el yapımı ve gerçek dana derisidir. Şu an Rize'nin Ayder Yaylası'ndayız. Ayder Yaylası ile Galler Düzü arasında bir mekanda konumlandık ve birkaç gün burada üretim yapmaktayız.